İnsanların tamamının güvendiği ve bir o kadar da yanlış anladığı tek sistem para. Parasal sisteme güvenimiz öylesine büyüktür ki paranın nereden geldiğini hiçbir zaman sorgulamayız. Onun var olması bize yeter. Ancak biz bugün bunu sorgulamak istiyoruz. Mesela para basmak deyince aklınıza ne geliyor? Birçok kişinin aklına merkez bankaları tarafından banknot matbaasında basılan paralar gelebilir. Ancak bunlar işin görünen kısmı. Sistemin bel kemiği ise parayı havadan basan bankalar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İnsanlık tarihinin ilk zamanlarında bazen bir çakıl taşı, bazen bir deniz kabuğu olarak görülen para, altın ve gümüş gibi değerli metallerin keşfiyle malların değiş tokuşunu sağlamanın yanı sıra ulus ötesi bir konuma gelerek saklama faaliyetlerine konu oldu. Yani insanlar altın ve gümüş gibi varlıklarını güvenlik açısından saklama ihtiyacı duydular. İşte bu ihtiyaç da bankaların doğuşuna sebep oldu.
Bankacılık faaliyetleri öncelikle saklama faaliyeti olarak başlıyor. İşte Orta Çağ Avrupa'sında hanedanların yaptığı saklama faaliyeti, tapınak şövalyelerinin altın saklaması gibi. Yani teorik düzeyde siz altınınızı, saklamak istediğiniz parayı güvenlik endişeleriyle saklama gücü olan birine veriyorsunuz.
Saklama faaliyetlerini geliştirense sarraflar oldu. Sarrafların sistemi basitti. Altını olanlar sarraflara gider ve karşılığı altın değerinden biçilen senetlerden alırdı. Elinde senet bulunanlar da kendi aralarında ticaretini senetle yaparlardı. Çünkü sarraflara olan güven sonsuzdu. Ne de olsa senedi götürdüklerinde altınlarını geri alabileceklerdi. Ancak sarraflar daha sonra şunu fark etti. Altınlarını emanet edenler nadiren sarrafa uğruyorlardı. Böylece kasalarında bulunan altın miktarından daha fazla bir değerde senet basarak piyasaya dağıttılar. Kimse bir sorun olduğunu fark etmediği sürece bunu yapmalarında bir sakınca yoktu. İşte bu şekilde modern bankacılık sistemi doğmuş oldu.
Modern anlamda kredi sistemi veya bankacılık sistemi diye bildiğimiz şey aslında dolaşımdaki kredi miktarının altın karşılığı olmamasıyla başlıyor. Yani insanlara verdiğimiz kredi ve taahhütlerin bizim sahip olduğumuz altın rezervlerinin üstüne çıktığı, kredi dolaşımının altın miktarından daha fazla olduğu, altın karşılığının daha fazla olmadığı noktada başlıyor.
Eğer altın karşılığı yoksa paralar ne karşılığında basılıyor diye soracak olursanız itibar karşılığında diyebiliriz. Yani bir ülkenin itibarı ve ona duyulan güven o ülkenin para basma gücünü artırıyor.
Paranın değeri itibari bir değer. Bizim ona piyasada atfettiğimiz değer. Bu farklı dinamiklerden etkileniyor.
Şimdi bu itibari paraları basarken altına ihtiyacımız olmadığını anladık. Peki bankalar bu para basma sürecinin neresinde? Genel kanı bankaların borç verenlerle borç alan arasında aracılık yaptığı yönünde. Buna göre insanlar tasarruf amacıyla bankaya parayı götürüyorlar. Banka bunun için onlara faiz ödüyor, daha sonra tasarruf sahiplerinden topladığı mevduatlarla ihtiyacı olanlara kredi veriyor ve vadesi geldiğinde faiziyle birlikte geri alıyor. Böylece banka borç alanla borç vereni buluşturup aracılık faaliyetlerinden parasını kazanıyor. İşte bankacılığın hikayesi bu. Gerçekten de hikaye. Peki gerçek ne?
Bankalar doğrudan parayı basıyorlar. Merkez bankalarının durumu ise bugün paranın Miktarını belli politikalarla kontrol etmeye çalışan pozisyonda. Yani finansal stabiliteyi sağlayıp para miktarını, para durumunu kontrol etmeye çalışan kurum. Ama bankaların para basmak için bunlara ihtiyacı yok. Bankalar aracı değil, bizzat sistemin kendisidir ve bizzat para basarlar.
Peki bu parayı nasıl basıyorlar? Gelin birkaç senaryo üzerinden mekanizmayı anlatalım. Mekanizmayı anlamamız için ilk önce çift kayıtlı muhasebe sistemini bilmeliyiz. Çok basit bir örnek verip daha sonra bunu bankalara uyarlayacağız. Ali araba almak için arkadaşı Ahmet'ten 100 bin lira borçlansın. Bunu muhasebede şu şekilde kaydederiz. Ali'nin bilançosunda yükümlülükler kısmına Ahmet'ten aldığı borcu yazar, varlıklarına da gelen parayı yazarız. Çift kayıtlı muhasebe sistemi böyle çalışır. Bu şekilde paranın nereden geldiğini öğrenebilir ve yükümlülüklerimizi anlayabiliriz. Banka kredi verirken işler biraz karışıyor çünkü banka kendi borcunu oluşturabiliyor. Düşünsenize, kendiniz için kendinize borç veriyorsunuz. Ali'nin borç almak için Ahmet'e ihtiyacı vardı ama bankanın her zaman için Ahmet'lere ihtiyacı yok. Yani bankanın kredi vermesi için illa birinin para getirmesi gerekmiyor.
Bankaya gittiniz ve herhangi bir kredi talebinde bulundunuz. Mesela ev alacaksınız, araba alacaksınız veya başka bir şey alacaksınız. Kredi talebiniz onaylandığı anda banka ne yapıyor? Size bir mevduat tanımlıyor. Kredinin karşılığında mevduatı banka o anda yazmış oluyor. Bu bankanın para basma faaliyeti.
Bunu çift kayıtlı muhasebe sisteminde gösterelim. Bankanın birine 100 lira kredi vereceğini varsayalım. Bu durumda varlıklar kısmında krediler 100 lira, yükümlülükte ise mevduat 100 lira artıyor. Yani bir tuşla banka dijital olarak para basıyor. Tabi bu senaryoda bir banka ve bir müşteri var. Gerçek hayatta birden fazla müşteri, birden fazla bankaya rastlıyoruz. Gelin diğer senaryoya bakalım.
İki adamın da aynı bankada hesabı var. Biri araba almak istiyor, diğeri de banka tarafından kredilendirildi.
Banka araba almak isteyen müşterisine 100 liralık kredi tanımlasın. Böylece az önce anlattığımız gibi mevduatı da oluşturmuş oldu. Araba almak isteyen müşteri 100 lirayı satıcıya gönderecek ve karşılığında arabayı alacak. Bu şekilde mevduat alıcıdan satıcıya geçti. Satıcının da mevduat hesabı aynı bankada olduğu için bankanın bilançosu değişmedi. Yani mevduat yine bankada kalmış oldu. Araba hangi parayla alındı? Bankanın oluşturduğu mevduatla. Peki mevduat nerede? Yine bankada.
Banka açısından değişen bir şey var mı? Yok. Mevduatı birinci adamdan sildi, ikinci adama yazdı. Bunun ne rezerv pozisyonunda ne de kredi pozisyonunda herhangi bir değişim yok. Mevduat rakamı da aynı.
Bu sefer iki banka ve iki müşterinin olduğu bir senaryo düşünelim.
Birinci adamla ikinci adam alışveriş yaptılar. Mevduatlar gitti geldi. Mevduatlar aynı miktarda gidip gelirse bankaların yine rezerv ihtiyacı yok. Doğru mu?
Doğru. Gelin örnek üzerinden gösterelim. A bankasının müşterisi kredi talebinde bulunsun. Banka bir tuşla parayı basar ve mevduatı tanımlar. 100 liralık mevduat A bankasının müşterisine gelir. B bankasının müşterisi de B'den kredi alsın. B bankası bir tuşla para basarak mevduatı tanımladı. Para B'nin müşterisine geldi. A ve B bankalarının müşterileri birbiriyle aynı değerde alışveriş yapsın ve mevduatlar bankalar arası yer değiştirsin. Alışveriş eşit değerde yapıldığı için mevduatlar yine bankada kaldı. Basit bir şekilde para basılmış oldu. Bankaların çok kolay bir şekilde para bastığını görüyoruz. Ancak bu iki senaryoda mevduatlar basıldığı miktarıyla bankalarda kalıyor.
Milyonlarca insanın yaşadığı, yüzlerce bankanın olduğu bir yerde mevduatların bankalar arası gidip gelmesiyle bazı bankalarda biraz daha az, bazılarında ise biraz daha fazla mevduat birikebiliyor. Mevduatların az biriktiği yerde rezerv ihtiyacı doğuyor.
Bankalar arasında mevduatlar hareket ederler. 1000 liralık para hareket ediyorsa gün sonunda bazı bankalarda belki 100 liralık rezerv ihtiyacı oluşur. Doğru mu?
Bankalar rezerv ihtiyacını merkez bankalarından, rezerv fazlası olan başka bir bankadan veya bir kişinin mevduat hesabına yatırdığı paradan karşılayabilir. İşte burada bankaların neden mevduat topladığı sorusu açıklığa kavuşuyor.
Bankalar o zaman neden mevduat toplar? Birincisi, bankalar merkez bankalarından her zaman politika faiziyle borçlanamazlar ve istedikleri miktarda borçlanamazlar. İşte sermaye rasyoları vesaire gibi teknik kısıtlar vardır. Buna ek olarak Merkez Bankası her zaman bu ihtiyacı karşılamayabilir. Ayrıca bankanın maliyeti sadece politika faizi de değil. Niye? Az önce söylediğimiz gibi tahvilleri teminat olarak vermek zorundasınız Merkez Bankası'ndan borçlanıyorsanız. Başka bankadan borçlanıyorsunuz da tahvilleri teminat olarak vereceksiniz. Ama Moody'den para aldığınızda herhangi bir teminat vermek zorunda değilsiniz.
Şöyle düşünün, bir arkadaşınızdan borç alacaksınız ama o size borç veririm ama bana arabanı teminat olarak vereceksin, borcunu ödediğinde de teminat ortadan kalkacak diyor. İşte Merkez Bankası'ndan ya da diğer bankalardan rezerv temin edilirken bu durum söz konusu. Ama bankalara direkt olarak para yatırdığımızda bankanın teminat verme gibi bir derdi olmuyor. Şu ana kadar bankaların kolay bir şekilde para bastığını ve bu süreçte duruma göre rezerv ihtiyaçları olduğunu gördük. Bazılarınız şunu sorabilir. O zaman sonsuza kadar para basabilir miyiz? Tam olarak öyle değil. Çünkü bankanın vereceği kredi miktarı ile ilgili bir takım kısıtlamaları bulunuyor.
Bankalar sermaye rasyolarını da geçemezler. Yani sermayelerinin belli bir katına kadar para basabilirler. Sermaye rasyosunun olmasının nedeni bankanın zaten sonsuza kadar para basmaması. Böyle bir şey olursa enflasyonla sistem yıkılacağı için para arzını siz kontrol etmeye çalışıyorsunuz.
Sermayelerinin belirli bir katına kadar para basabilen bankalar piyasa şartlarına ve risk iştahına göre de kredi verirken dikkatli davranıyor.
Bunun dışında banka sermaye rasyosunun tamamını kullanır mı kullanmaz mı? Bu risk iştahına göre de değişebilir bankanın. Çünkü kredi verdiğiniz insanların krediyi geri ödeyebilmesi gerekir. Yani kredi verdiğiniz insanlar kredileri geri ödeyemezse banka bu işten zarar eder.
Buna da bir nevi operasyon riski diyebiliriz. Yani banka önüne gelene kredi verir ve geri ödemelerini alamazsa yine rezerv sıkıntısına girecek. Buraya kadar anlattıklarımızı çok basit bir örnekle açıklayabiliriz. Bir çiftçi tarımsal bir ürünü ekmek için ilk aşamada yağmurun yağmasına ihtiyaç duymaz. Önce o mahsulü eker, sonra halihazırda bulunan suyu kullanır. Ancak sonra elindeki su biter de hiç yağmur yağmazsa mahsulleri zarar görür. Aynı şekilde bankalar da ilk aşamada kredi vermek için mevduata ihtiyaç duymazlar. Ama bu süreçte rezervlerini iyi yönetmek zorundalar, yoksa operasyonel açıdan sıkıntı yaşayabilirler. Sonuç olarak bankaların aracılık faaliyetleri yapmaktan ziyade sistemin kendisi olduğunu ve bilfiil para bastığını gördük. Zaten IMF gibi kurumlar da makalelerinde bankaların para basmadaki rolünün çok önemli olduğunu ve duruma göre finansal dalgalanmalara sebep olabileceğini vurguluyor. Bu zamana kadar para basan kurum olarak sadece Merkez Bankası'nı biliyorduk ama bunun böyle olmadığını görmüş olduk. Peki bankalar sistemin kendisi ise merkez bankalarının rolü ne?
Ben Enes Çebe. Parasalt'ın ilk bölümünde finans uzmanı Tan Haskol'la bankaların nasıl para bastığını anlattık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.